Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimizde hayvan taklidi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Okulda hatırlıyor musunuz? Ben size yürüyüşlerini, atlamalarını öğretmiştim. Şimdi onları bir hatırlayalım. Haydi bakalım. Evet Defneciğim, hazır mısın?
Evet.
İlk önce hangi hayvan yürüyüşünü yapmak istiyorsun?
Ben köpek.
Evet, neydi adı? Topal köpek yürüyüşü. Göster bakalım. Ayaklar gergin. Evet, zıpla. Şimdi hangi hayvanı yapacaksın Defneciğim?
Ben tavşan.
Tavşan. Hadi bakalım tavşan.
Şimdi ben ördek yürüyüşü yapacağım.
Nasıl yapıyorduk Defne? Önce anlat bize. Oturuyoruz. Ellerimiz ayağımızın üstünde ve yürüyoruz. Paytak paytak. Evet, işte böyle.
En son olarak da ay yürüyüşümüzü yapıyoruz.
Hadi bakalım. Ayaklarımız gergin. Ellerimizi koyuyoruz. Ayaklarımızı bükmeden yürüyoruz. Evet. Evet çocuklarım, keyifli bir oyunun daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.